Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize tekrardan mutlu günler. Az önce Sakarya Caddesi'nden bir canlı yayın yapmıştık. Şu anda Sinop İskele'deyiz. Arkadaşlar İskele de boş. Gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü alayım size ben. Dediğim gibi yani bugün pazar. Burası e, yoğun bir kalabalık yaşayacaktı ama dediğimiz gibi virüs nedeniyle vatandaşlar evinden çıkmıyor. Güneş Telefon işletme sahibimiz Hüseyin Çakırbaş abim şu an katıldı. Hüseyin abi nasılsın, iyi misin? Vedat Ünal izliyor bizleri. Bayrambaş. Arkadaşlar Sinop'ta sessizlik hakim. Yani fazla bir araç göremiyorsunuz. İnsanların şöyle söyleyeyim yüzde altmışı sokağa çıkma yasağına uymuş. Onlara öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yani biz bu virüs belasından kurtulmamız için bu önlemleri almamız gerekiyor. Eyvallah Hüseyin abicim, sağ olasın. Ayhan Altuntepe, Murat Karadeniz. Erfelek de boş arkadaşlar. Yani Erfelek'te de e, temizlik çalışmaları devam ediyor. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uzun'a teşekkür ediyoruz. Canla başla çalışıyorlar. Memleketimiz için her şey. Yani bilmiyorum, insanlar böyle bir şeyin olacağını tahmin edemezdi. İnşallah tez zamanda kurtuluruz bu virüs belasından. Sinop'ta hava bugün çok güzel, sıcak bir hava var. Onu söyleyeyim sizlere. Hava Günay Kökten izliyor. Ramazan Altıntaş izliyor bizleri. Hava Günay dedik. Ramazan Çelik, Ümit Köse, Dilek Yeşil Keserci, Şengül Yüksel, Sebahattin Öztürk, Ramazan Yıldız, Murat Karadeniz, Ayhan Altuntepe, Hüseyin Çakırbaş, Sevinç Taş Avcı, Mehmet Aksoy eniştem izliyor, Bayrambaş, Vedat Ünal, Hüseyin Çakırbaş dedik. Cevdet Yeşil izliyor. Ali Özdemir, Burak Han Keskin izliyor. Meryem Demircan izliyor. Zülfiye Küçük, Melahat Kalyoncu. Sinop'ta sessizlik hakim dediğim gibi. Ee, Sinop'ta şunu söyleyeyim. Birkaç altmış beş yaş üstü gördüm bugün. Dediğim gibi yani bizim bu yasaklara uymamız gerekiyor arkadaşlar. Muzaffer Şahin. Ayancık da e, aynı boş. Sinop'un bütün ilçeleri, sadece Sinop için değil yani bütün ülkede sokağa çıkma yasağı var. İtalyan Başbakanı az önce açıklama yapmış. Adam resmen ağlıyor. Önlem diyor almadık diyor. Yani altmış beş yaşında diyor herkes diyor dışarı çıktı diyor. Virüs diyor İtalya'nın yüzde ellisine diyor yayıldı diyor. Yani biz de bir an önce önlemimizi almamız gerekiyor. Bu nedenden dolayı sokağa çıkmayalım. Gençlerde fazla bir etki göstermediği söyleniyor. Özellikle yaşlılarımızı etkiliyor arkadaşlar.
Yani düşünsenize, Allah göstermesin, bugün e, altmış beş yaşı üstü bir yakınınızı kaybediyorsunuz. Hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Bir çadıra koyuyorlar onu. Mezara gömüyorlar. Üstüne kireç döküyorlar. Ve yaklaşamıyorsun yani. Başında dua bile edemiyorsun. O yüzden dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Evet, devletimizin verdiği kararlara uymamız gerekiyor. Yani şu an devletimiz de canla başla çalışıyor. Yani hepsine biz buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağlık Bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza, bütün çalışan sağlık personellerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Yani onların işi daha zor arkadaşlar. Ee, bugün devlet hastanesine girecektim bir iş için. Hastaneye hiçbir şekilde gelmeyin diyorlar yani kesinlikle. Çok acil bir vaka, acil bir durum olmadığı sürece kesinlikle hastaneye gelmeyin diyorlar. Hüseyin Çakırbaş ne yazmış Erkan'ım? Herkesin dikkat etmesi gereken bir unsur. Kalabalık ortamlardan kaçınalım. Evet Hüseyin abi, aynen. Biliyorum yani hedeflerimiz vardı. Şimdi önümüzde yapacağımız işlerimiz vardı. Onlar da askıya alındı. Bu yüzden yani sıkıntı, problem. Bakın ben de çalışmıyorum şu an. Ben de boştayım. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Allah'ın izniyle bir an önce bu kurtulursak bu virüs belasından inşallah e, her şey iyi olacak Allah'ın izniyle. Koran Çağan Dikili Taş. Arkadaşlar kısa bir canlı yayın yaptım İskele'den. Yine Erfelek'ten de çekimlerimiz olacak. Bakalım yarın ne olacak durum, vaziyet. Belki yarın komple sokağa çıkma yasağı ilan edilebilir. O yüzden hazırlıklı olalım bazı şeylere. Şirin ilçemiz Erfelek'teydik. Sinop'tayız şu an. E, memleketimizden canlı olarak sizlerle bu görüntüleri paylaşıyorum. Sizler de Erfelek Güncel Haber Facebook adresimizi takip edin. Instagram hesabı da açtık, Erfelek Güncel Haber. Orayı da takip edin arkadaşlar. Memleketimizin her yerinden e, bu görüntüleri sizlerle paylaşalım. Muzaffer Düdükçü ne yazmış Muzaffer abimiz? Sevgili kardeşim, senin sayende özlem gideriyoruz. Eyvallah Muzaffer, Muzaffer abi, sağ olun. Muzaffer Şahin izliyor. Muhammed Çetinkaya izliyor. Ramazan Altıntaş, Cemil Yalçın, İbrahim Özen. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Videomuzu da izledikten sonra paylaşmayı sakın unutmayalım. Ara ara canlı yayınlarımız tüm hızıyla devam edecek.